Selamlar efendim, yeni bir kitap inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere R F Kuang'ın Haşhaş Savaşı serisinin üçüncü kitabı olan Yanan Tanrı'yı inceleyeceğim. üç kitaplık bir serinin üçüncü kitabı, yani son kitabımız olan Yanan Tanrı. İlk kitabımız Haşhaş Savaşı'ydı, ikinci kitabımız Ejderha Cumhuriyeti'ydi ve şimdi de üçüncü kitabımız Yanan Tanrı. Ee, tabii ki de bu videoda ilk iki kitabın spoilerı olacak. Şimdiden söyleyeyim efendim. Eğer e, okumadıysanız bu kitabı, şey bu videoyu izlemenizi önermiyorum. O yüzden öncelikle oradan başlayalım. Ondan sonrasında ise sizlere birazcık kapağı göstereyim. Benim çok hoşuma gitti bu arada kapak. Gerçekten ama gerçekten e, ikinci ve üçüncü kitabın kapakları bayağı başarılı. İlk kitabın kapağını pek beğenmemiştim. Lakin ikinci ve üçüncü kitap son derece güzel olmuş. Nevgül Güven çeviriyor. Aynı şekilde e, serinin tamamını kendisi çevirdi ve e, çeviri, çeviri olarak da çok başarılı. Baya baya sevdiğim bir dili oldu. O açıdan da bundan sonra kendisini hani takip edeceğim. Çevirilerine daha dikkat edeceğim. Hoşuma gitti diyebilirim öncelik olarak. Şimdi birazcık kitaptan bahsedelim. Ardından da yorumumu yapacağım. Kitap tabii ki de ikinci kitabın bıraktığı yerden devam ediyor. Rin'i öldürmeye çalışan Ejderha Cumhuriyeti ve Hesperyalılardan sonra Rin karakteri artık kaçıyor. Güney'e kaçıyor. İsyancı birliklerle güneye kaçıyor efendim. Kendisini çapaladıktan sonra artık Rin ve Kitay bir bir oluyorlar. Haliyle bundan sonraki hareketleri, düşünceleri ve fikirlerini Kitay'la paylaşmak durumunda ve Kitay'la Kitay'ı da korumak durumunda, daha güvenli hareket etmek durumunda diyebiliriz. Çünkü Kitay olmazsa Rin Anka'ya erişemiyor efendim. Bundan sonrasında ise Rin güneye gidiyor ve güneyde beraber toplanmaya başlıyorlar. Rin kendisine bir ordu istiyor. Ordu alayım diyor. Artık diyor bana ordu verin ve gideyim ben artık işte Ejderha Cumhuriyeti'ni bitireyim istiyor. İlk görevi sırasında bir maymunların <laughs> yani maymun vilayetinin sorumlusu Rin'e bir küçük görev veriyor. Bu küçük görevde de işte iyi bir iş çıkarırsa Rin'e asker vereceğini falan söylüyor. Birazcık gaza getirmeye çalışıyor. Rin tabii ki de Anka'ya ulaştıktan sonra içerisindeki öfkeyle her yeri yakıp yıkıyor. Bütün resmen dünyayı yakıp yıkacak moda geliyor. Lakin eh, hani iyi ile kötüyü de artık ayırt edememeye de başlıyor yavaş yavaş. Masumları e, öldürmeye de başlıyor. Yani çok olmadığı sürece birkaç masumun hayatına da son verebilecek moda geliyor efendim Rin karakteri. Bundan itibaren de artık Rin'den her şeyi bekleriz moduna giriyoruz. Geri dönüyor, düzgün bir şekilde hallettikten sonra görevini geri dönüyor ve ardından da kendisine bir ordu alamıyor. Zorla ordu almak için oradaki komutanlardan bir tanesini öldürüyor, zehirliyor, öldürüyor ve ardından da o komutanın kendi askerleri hani ona geçmiş oluyor. Ve böylece de Rin artık diyor ki gidelim güneye, güneyin işte Mugenlerden temizleyelim. Oradaki Mugenleri öldürelim. Yani öldürelim değil, oradakileri temizleyelim, kovalım federasyonu, buradan kovalım. Bizim olsun ve böylelikle daha da güçlenelim. Yukarıda kuzeyde Ejderhaya, Ejderha Cumhuriyeti'ne karşı da kendimizin bir savunması olsun diye düşünüyor. Ve tabii ki de e, Rin'in yaşadığını artık öğreniyorlar. Rin karakterini daha çok görmeye başlıyorlar. Rin kendi ilk doğduğu yer olan köye geri dönmek istiyor efendim. Bu arada onu da söylemeden edemeyeceğim. Haritamız mevcut. Şöyle bir haritamız var. Buradan da bakabilirsiniz nerede hangi vilayet vardı diye. Buradan görebilirsiniz. Ve tabii ki de Nesa'nın yaptığı, Nesa arkasından bıçaklamıştı en son ikinci kitabın sonunda biliyorsunuz. Nesa'nın yaptığını kabullenemiyor hala, hala ama hala. Ve eski e, evinin olduğu yere gittiğinde kardeşini bulamıyor tabii ki de haliyle. Ama başka birisini buluyor. Bundan sonrasında ise artık savaş ve e, olaylar nereye bağlanacak? Nesa'yla olaylar nereye bağlanacak? Babasıyla olaylar nereye bağlanacak? Hesperyalılarla olay nereye bağlanacak? Onu okuyoruz. Oku, yani seriyi bitiriyoruz zaten. Her, her şey bir şeye bağlanacak elbette. Şimdi minik bir yorum olarak şunu söylemeden geçemeyeceğim. Son kitap beni hayal kırıklığına uğrattı. Maalesef ama maalesef bu ayın hayal kırıklığı olarak Yanan Tanrı çok üzdü beni. Beklediğim gibi olmadı. Yani istediğim gibi demiyorum. Bakın hani istediğim gibi olmasına gerek yok. Sadece beklediğimi bana vermedi. Maalesef ama maalesef beklediğimi bana vermedi. O açıdan da tatmin olarak ayrılamadım bu kitaptan. Okudum, çok hızlı okudum bu arada. Bayağı akıcı gidiyor. Hani dili zaten çok güzel yazarın. yirmi iki yaşında böyle bir kitap yazmak çok başarı, çok büyük bir başarı. Böyle bir seri yazmak çok büyük bir başarı. O açıdan kesinlikle takdir ediyorum ve diğer çıkardığı kitaplar inşallah çevrilir ve alıp okurum. Direkt alıp okurum. Gözüm kapalı alıp okurum. Ama bu kitabın sonu beni mutlu etmedi.
İlk kitabın sonu çok güzeldi. İkinci kitabın sonu çok güzeldi. Üçüncü kitabın sonu beni tatmin etmedi efendim. Maalesef ama maalesef büyük bir hayal kırıklığı içerisinde kitabı bitirdim. Bunun nedenlerini dediğim gibi birazdan spoilerlı olarak söyleyeceğim. Onun dışında e, bu seri yetişkinlere özgü bir seri. Yani eğer zaten buraya kadar geldiyseniz hani bu kitabın içerisinde de rahatsız edici öğeler mevcut. Haberiniz olsun. Çocuklar, ölümler, tecavüz, taciz vesaire. Yani bu tarz şeyler bu kitapta da mevcut. Eğer bunlardan rahatsızlık duyuyorsanız haberiniz olsun. Yani okumamayı tercih edebilirsiniz. Zaten Haşhaş Savaşı serisi komple yetişkin fantastik bir seri diyebiliriz. İçerisinde aşk olduğunu düşündüğüm ama aşk olmayan bir seri, yani var da yok tarzı diyebileceğimiz bir seri oldu. O açıdan şaşırdığım bir seri oldu ama aşk olmayıp böyle güzel fantastik eserlerde benim hoşuma gidiyor kesinlikle. Benim kitaba puanım on üzerinden sekiz oldu. Aslında yedi buçuktan sekiz oldu diyebilirim. Ee, onluk beklentim vardı ama maalesef on üzerinden sekizlik bir kitaptı benim için. Şimdi spoilersız olarak bu kadar söyleyebilirim. Birazcık spoilerlı olarak konuşmak istiyorum. Aslında çoğunu zaten spoilerlı olarak konuşmak istiyorum. Haliyle artık serinin sonuna geldik efendim. Seriyi bitiriyoruz. Buruk bir sevinç var içerisinde. Hem okuduğum için çok mutluyum bu seriyi okuduğum için, Türkçe olarak okuduğum için. Hem de birazcık kırgınım çünkü sonu beni tatmin etmediği için. Şimdi gelin efendim, bu son neymiş, neden tatmin olmamışım, neden hoşuma gitmemiş, birazcık onlardan bahsedelim. Spoilerlı ol- olacak bundan sonraki bölümümüz efendim. Eğer kitabı okumak istiyorsanız e, burada kapatabilirsiniz videoyu. Şimdi spoilerlı olarak anlatmaya başlıyorum. Of, üzücü bir son. Oraya gelmeyeceğim daha henüz. Birazcık daha yolu var oraya gelene kadar. Sudaji'nin işin içine girmesi benim hoşuma giden yerlerdi. Tikani'ye gittikten sonra yani orada İmparatoriçe'yi bulmamız güzeldi. İmparatoriçe'nin bizden yana olacağı, yani müttefik olacağı çok belliydi. İkinci kitapta bunu belli etti. Üçüncü kitapta tamam dedim ki ben İmparatoriçe gelecek. Bunlar İmparatoriçe ile beraber e, Ejderha Cumhuriyeti'ni yıkacaklar. Ardından da Hesperyalıları kovacaklar ve mutlu huzurlu bir Rün Cumhuriyeti kurulacak diye düşünüyordum. O olmadı tabii. E, Jiang'ı kurtardılar.
Jiang'ın kurtarılması güzeldi. Bu yani Jiang Daji ikilisi benim hoşuma gitti. Ayrıca flashback yaptıkları bölümlerde Daji ile olan e, münakaşası aslında e, güzeldi Ejder İmparatoru'nun. Riga karakterinin nasıl olduğunu da öğrendik. Bu da gerçekten güzeldi. Üçlü, güzel bir üçlü, farklı bir üçlü. Riga ne kadar acımasız ve ne kadar e, sert bir karakter. Daji karakteri aslında orta yolu bulmaya çalışan bir kızdan o da sert bir karaktere evriliyor. Jiang karakteri aslında e, aşık olabilen bir karakter ama sonrasında o da serte evriliyor. Böyle üçlünün aralarındaki ilişki ve çapa ilişkisi çok güzeldi. Benim çok hoşuma gitti. Üçlüyü daha çok okumak isterdim aslında. Yani bu seride mesela e, Haşhaş Savaşı serisinden öncesini okumak isterdim ben. O imparatorluk nasıl kuruldu, işte üçlü neler yaptı, işte Spear'ın nasıl yok olduğu. Bunları da okumak isterdim aslında. Güzel bir hikaye çıkabilirdi. İçerisine böyle küçük küçük bırakılan hikayeler birleştirilip bir seri haline de gelebilirdi diye düşünüyorum. Yani belki ileride yapabilir böyle bir şey yazar ama belki de hani bu evrene daha fazla bulaşmayayım, bu evren böyle kalsın diye de bilir. Ee, onun dışında gittikleri yerde Riga'yı uyandırmaya gittiler Jiang, Daji ve Rin. Burada o sıkıntı çıkacağını zaten anlayabiliyoruz. Çünkü Riga karakterinin ne kadar sert bir adam ve e, Jiang'ın aslında diğer benliğinin buna yapma, kalkışma buna deyip durdurmaya çalışması Rin'in. Ama Rin'in de başka bir çaresinin olmaması. Çünkü tek çare bu. Kendisi ordusu yok, güçleri Nesa'yla bir değil. Hesperyalılar işin içine kattı mı kazanamayacağını biliyor. Tek çıkış yolunu Riga'yı uyandırıp üçlünün Ejderha Cumhuriyeti'ni yıkmaya yardım etmesini ummaktan başka bir seçeneği yok. Bu oluyor mu? Tabii ki de olmuyor. Daha patlatılıyor. Ardından öldü deniyor. En son Jiang tabii ki de Riga'dan kurtarmak için kaç diyor Rin'e. Güzel bir sahneydi. Jiang karakterini ben çok sevmiştim. İlk kitapta da çok sevmiştim. Her yerde çok sevmiştim. Güzel bir karakterdi. Gelişimi güzel bir karakterdi. Ve tabii ki de ölüyor üçlü. Yani ölümleri beni tatmin etmedi. Oradan itibaren işte benim için kitap uf yapma ya bölümüne girdi. Çünkü ölümünü görmek isterdim ya. Patladı. Balonlar geldi, patlattılar.
Öldüler. Acaba kurtuldu mu diyor Rin. Öldüler diyor Kitay. Abi öldüyse öldürt. Gözümüzün önünde öldürt onları ki emin olalım biz de öldüler diyelim. Ah işte acı çeksin ölsün. Ah desin, uh desin parçalansın ölsün. Ölsün görelim. Öldüler deyip bırakma ne olur. Ama bıraktı. Ardından da Ejderha Cumhuriyeti'nin babası, ah, ismini unuttum. Babası, Nesa'nın babası geliyor, onu yakalıyor ve e, öldürüyor. Onu öldürüyor. Öperek öldürüyor. İçerisine alev hu şey yapıyor. Bağlıyor mu? Alev fışkırtıyor ağzından, böyle içlerini yakıyor, organlarını yakıyor. Ciğer şey. Bildiğin mangala çeviriyor adamı. <laughs> Yani mangal yapıyor adamdan. İşte oraları güzel ama benim için sıkıntılı bölümlerden bir tanesiydi. Çünkü benim için villain Nesa'nın babasıydı. Nesa değildi. Nesa, ben dedim ki bizim tarafımıza geçecek, babasını öldürmeye ve Hasperyalıları öldürmeye yardım edecek. Ondan sonrasında da mutlu mesut yaşayacağız diye düşünürken babasını öldürdük. Uuu, Nesa başa geçti. Nesa başa geçince işte acaba şey oluyor mu, çalkalanıyor mu diye düşünüyoruz ama tabii ki de çalkalanmıyor. Nesa'nın bir e, su ejderhası mevcut ve bu ejderhanın yenilenme özelliği var. Nesa iyice iyice suyu kullanabilecek moda geliyor. Kendi benliğinde suyu istediği kadar eğip bükebilecek bir karaktere dönüşüyor. E, Nesa ile olan kitabın sonlarına doğru düellosunda, e, vadideki düelloda, mezarlığın oradaki düellosunda resmen Nesa hani e, ateşini söndürdü ya. Hani sen git kumda oyna dedi Rin'e. Gerçekten o moda soktu. Kumda oyna dedi. Orada da Rin gördü de ki, dedi ki ben Nesa'yı yenemeyeceğim. Olmayacak, yenemeyeceğim dedi. Geri döndü tekrardan işte e, şeye çekildiler. Kendi başkentlerine çekildiler. Nesa şeyde Rin de plan yapıp dedi ki ejderhayı öldüreceğim, gideceğim mağaradaki ve böylelikle Nesa'nın gücü yok olacak. Bu şekilde de Nesa'yı öldürebilirim dedi. Beni tatmin etmeyen olay dizini, maalesef beni tatmin etmeyen olay dizini. Gitti ejderha ile kapışmaya çalıştı, öldüremedi tabii ki de, hiçbir şey yapamadı. Sonra Nesa geldi, sen dedi buralarda neler yapıyorsun bakayım çocuk dedi.
Ee, Anka'yı uyandırmaya çalışıp uyandıramadığı Anka öldü içinde. Sonra da Rin kalkıp dedi ki neyse Hasperyalılar sana güvenmesi için beni öldürmen lazım. Oo, yapma ya dedim. Yapma, bunu yapma dedim. Ve maalesef Rin kendini feda ederek Nessa Hasperyalıların güvenini kazanıp artık Hasperyalılar ve e, Cumhuriyet destekçileriyle beraber burayı günlük gülistanlık bir yere çevirecekler sözde. Mutlu son değildi. Tamam, mutlu son olması gerekmez bir seride. Ama Nesha'nın yaşayıp hani Rin'in ölmesi, Kitay'ın ölmesi, Nesha'nın yaşaması geçmedi bana, bilmiyorum ya. Eksiklik hissettim. O tatmin duygusu bana verilmedi, verilemedi. Hani beni öldür, sana güvensinler, tamam ben artık zaten hani bir şey yapamam moduna girdi, tamam ama belki patates olarak da yaşayabilirdi Rin. Ankasız yani patates olarak da yaşayabilirdi. Olmadı. Ve sonunda da Nessa Rin'i öldürdü. Serimiz de bitti. Rin öldü sonunda yani. Bütün her şey aslında bir hiç için oldu. Hasperyalılar kıtayı, Nikara'yı kazandı diyebiliriz. E, Mugenleri öldürmesi hiçbir işe yaramadı. Çünkü Hasperyalılar gelecek buraya. Olmadı. Beni tatmin etmedi. Tatmin olmadım maalesef ama maalesef. Seri hakkındaki yorumlarıma geleyim. Şimdi seri aslında çok güzel bir seri. Fantastik olarak başarılı bulduğum bir seri oldu. Fantastik olarak önereceğim bir seri oldu. Bazı insanlara kitabın sonu daha güzel gelebilir. Buna bir şey diyemem ama ne olursa olsun bu seriyi okuduğum için çok mutluyum. Çok güzeldi. Rin ile olan maceramız, Rin'in karakter yapısı iyi mi kötü mü, bir ara iyilik yapıyor, aslında kötülük de var içerisinde. Birazcık dalgalı bir karakter, gri bir karakter olarak Rin beğendiğim bir karakter oldu. Hoşuma giden bir karakter oldu. O açıdan da beni mutlu etti e, seri. İkinci kitap benim favori kitabım oldu. Üçleme içerisinde favori kitap üçün, ikinci kitabım oldu. Bayağı güzeldi ikinci kitap. Neredeyse on olabilecek bir kitaptı. Ama bu kitaptan benim beklentim işte onluktu. Olmadı. sekize kadar çıkabildi diyebilirim sadece.
Bu kitaplık ve bu serilik bu kadardı efendim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer siz de okuduysanız bu seriyi, bu kitabı benimle yorumlar bölümünden paylaşabilirsiniz. Yorumunuzu yazabilirsiniz. Düşüncelerinizi aktarabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Instagram'dan, Bin Kitap'tan ve Wattpad'den beni takip edebilirsiniz. Açıklamalar bölümünde linklerim mevcuttur. Bir sonraki seride, bir sonraki videoda ve bir sonraki kitapta görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.